Şimdi de Predatör'ün en büyük düşmanı.
Pis.
Dim dim diri dim dim diri dim dim diri dim. Neredesin lan? Nerede lan oğlum? Ben Neptünlüyüm. Sen benim yanımdaki gezegensin. Yani sen aylısın. Ana lan çıkmıyor. Salak. Dım dım dırı dım dım dırı dım dım dırı dım dırım dım dırım dım. Dur kanka, dişleri bir göstereyim mi?
Bak birader.
Bu sol tıka basmayacağım.
Hayır.
Sol tıka basmayacağım. Yemin ediyorum basmayacağım. Dur. Dur dur. Arkadaşlar böyle dişler çıkıyor. Sol tıka bastığınızda direkt yiyor. Niye vuruyorsun? Ben seni istesem döverdim.
Tabii tabii.
Isırırdım orada abi. Yalan mı?
Ya tabi.
<laughs> Kuyrukla böyle koyunca direkt headshot.
Nereden geldi? Ve böylece beni de oyun atar.
Aa bu acı oyunu. Uzaylı mı olacaksın? Predatör uzaylı. İnsan. Aha insan oldu. Yok şimdi uzaylı oldu. Şimdi predatör uzaylı. İnsan. Predatör insan uzaylı. Predatör insan uzaylı. Predatör insan uzaylı. İnsan şu an. Şu an insanda kaldı galiba, insan oldu. Sonunda insan gibi bir insan çıktı ortaya. Bakalım ne. Aa şimdi predatör oldu. Şimdi uzaylı oldu. İnsan oldu. Predatör insan. Predatör uzaylı insan. Predatör uzaylı insan. Uzaylı. Uzaylı mı oldu? İnsan oldu şimdi. Bana hadi bir karar ver artık. Baş 5 dakika sonra videoyu kapatıyor.
Peki kanka. Neredesin?
Her yerde. Dem dem dere dem dem dem. Lan. Lan. Sen hayırdır abi? Aa. Taradı beni, Allahu Ekber, welcome to the cehennem dedi. Allahu Ekber.
Aa! Aa!
<laughs> Aa.
<laughs> Tamam Allahu Ekber.
Aa. Anne, anne interneti kapatma.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nerede bu Allahu Ekber?
Boğaç.
Buyurun canım.
Allahu Ekber. Boğaç.
He.
Neredesin?
Her yerde.
Benim lafımı çalıp bana söyleme, tokatlarım seni.
Radar. Bul onu.
Nerede olduğunu söylesem ben seni bulacağım. Radara gerek kalmayacak ama.
Her yerdeyim.
Al işte alta mı gitmiş o? Yo, alta da değil. Nerede lan bu? Bu pezevenk nerede? Boğaç.
Radar yakaladı onu. Neredesin? İşte oradasın.
Lan! İlk başta her zaman götü kontrol edeceksin.
Radar.
Radar kurtardı Boğaç. Şu an ruhu Boğaç'ın radarla beraber cennete yükseliyor. Boğaç. Sikerim ama. Nerede lan bu? Lavuk.
Oh! Ödüm patladı.
<laughs> Ananı siktim çocuğu. Lan oğlum onu oraya koyan kimse var ya, onu tokatlayacağım. It.
Ah!
I
Biliyordum arkamdan geleceğini.
am a alien. Dem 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 dem. Rem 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 dem dem. Aa!
Daha sonra dın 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 dın.
I am the alien. Rem dim dim dim. Lan nasıl ölmedi?
Ne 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 ne.
Beynine abi kuyruğa yedi beynini.
Radar öptü.
Beynine yedi kuyruğu. Dim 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 dim. What? Ne ne ne?
Al işte zehiri var.
Hayır.
Cesedinde zehir var.
Ya cesedimde zehir var aynen.
Abi cesedini öldürdü.
<laughs> Cesedim.
Satabar Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Cesedim o. Cesedim o çıkara. Cesedim benden güçlü. What does the cesedim? Rin rin. O duvara niye tırmandın geri zekalı? Lan. Aa, lan nereye kaçacağımı bilmedim.
Ne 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 ne.
I am the foxy. Ring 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 ring. Aaaa! Yedim mi?
Radar bul onu.
Radar beni bulamaz. Ben radarı bulurum. Ve bulduğum gibi de kafama mermiyi yerim.
Ne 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 ne.
I am the L. Aa.
Ne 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 ne.
I am the alien. Rin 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 rin.
Az siktir ben bitti.
Aa, ne?
Ne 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 ne.
Çok tatlı gelmiştim.
Kuyruğu oyna lan çocuk.
Rin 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 rin. I am the alien.
Oo.
Yersin öyle kuyruğu kafana.
I am the alien.
Oh ya.
<laughs>
Ya pislik hep arkamdan geliyor ya.
I am the alien.
<laughs>
<laughs> Aa, yedim kap.
Ya bak cesedi öldürdü.
I am the alien.
Abi mermim bitti ya. Abi şansına tüküreyim.
Oğlum benden korkma, benim cesedimden kork. I am the alien. Ceset öldür onu.
Kaç kaç öldü, cesedi öldürecek beni.
I am the alien. Din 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 din. <laughs> Nasıl yetişti? <laughs> Maşallah 15 metre kuyruk var adamda. I am the alien.
Ceset.
I Oha. Dedi ki hadi sen siktir git kendi Neptün'üne.
<laughs>
İnsan bir El Fatiha okur. I am the alien. Rin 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 rin. İşte pro bir uzaylı.
Oo.
Uzaylı ırkının en güçlüsüyüm. I am a super uzaylı. Dün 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 dün. <laughs> Ay, lan uzaylı o kapıyı oraya koyarım ben.
<laughs> Kuyruğu sallanıyor lan.
I am the alien.
Oo.
Oo. 50 metre kuyruk. Maşallah.
Demek ki öyle olacaktı.
Çok jelibon yemişim.
<laughs> Demek ki öyle olacaktı.
Kanka sen uzaylı alma, eğlenceli olmuyor.
Oluyor oluyor.
I am the true alien. Rin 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 rin. Aa, ben kaçıyorum. I am the true alien.
Kaç.
I am the true alien. Rim cim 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 curum curum. Curum cum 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 curum curum cum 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 curum curum.
Birinci kapı savaşları başlamıştır.
I am <laughs> Oo. Yedim mi pençeyi? I am the true alien. Rin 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 rim dim dim dim. O benim cesedimmiş lan.
<laughs> O birinci.
Cesedimi sen sandın. Çok benziyoruz bu aç. Biz kardeş olabilir miyiz?
Hayır. <laughs> Biz can düşmanlarıyız.
İkimiz de Neptünlüyüz ama.
Olabilir.
Uç uzaylı uç.
Sen sürücüsün. Ben bir general.
Götünden kanat çıkar ve uç. Oğlum ne kadar hızlıyım ben. Şu an izleyenlerin başı dönüyor. Bana küfür ediyorlar. I am the super alien. Rin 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 rin. Cim cim cim. Oba. Ben aldım sandım abi.
<laughs> Tabii tabii. Ayrıca verdi.
I am the super alien.
Sen bir hainsin.
Rin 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 rin.
Buraya gel. Aa!
Oo, götüne yedi pençeyi.
Kanka bak duvardan duvara zıplıyorum. Seni buluyorum sonra.
Ha, benimki sana otomatik yöneliyor zaten bomba gibi. I am the super alien.
<laughs>
Rin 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 rin. Cürüm cüm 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 cürüm cürüm cüm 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 cüm.
Are you Bugs Bunny?
<laughs> Ne olabilir?
Cım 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 cırım cırım cım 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 cırım cım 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 cırım cım.
Ya bak bu masanın ben şekline
I'm Super Saiyan. Boğaç.
Buyurun
Sana gerçeği söyleyeceğim, ben Süper Saiyajin.
Yemin et.
Altına et.
<laughs> Ya.
Cım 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 cırım cırım cım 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 cırım cırım cım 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 cırım cım.
Bu bana vuruyor pis.
What does the fox see? Hadi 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 ho. Neyse arkadaşlar, bölümü yavaş yavaş bitirelim.
Evet, Ozan artık ölmekten sıkılıyor.
Ölmüyorum ki oğlum. Benim cesedim hala o ceset var ya.
Tabii tabii.
Kimyasal atıklar, atom bombası var oğlum o cesedin içinde.
<laughs>
Hadi son bir kez daha bu ağacı öldüreyim.
Ya bak birader, senin masana ben kafa koyayım.
Lan uç uç. <laughs> Lan o.
Oo.
Kanka çarpıştık. Sen geçemedin, bir koydun tokadı. Siktir git lan yana.
Ben geçemezsem tokatım geçer.
Görüşürüz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Videolar artık devam edecek. Bu ağacı seviyorsanız 2 like, beni seviyorsanız 10 like. Bu ağacın değeri zaten küçücük bir şey. O teşekkür bile alamadı. Ben teşekkür alıyorum za.
Yıllardır alamadığı şeyi şimdi mi alıyorsun? Ben yıllardır aldığım şeyi alamıyorum.
Ama o sınıflar kolaydı. O yüzden hiç uğraşmadım. Artık lisedeyiz.
Tabii tabii. Kolejci.
Neyci?
Kolejci.
Kolej.
Evet.
Kardeş 30 milyar ver gidelim koleje ya.
Tamam işte ver parayı gideyim yani. Sonra benim de notlarımı şey yapsınlar.
Ne yapsınlar?
<laughs>
Lan matematiğim 54 düşüyor, bir puan vermediğimde.
İşte. 54 düşüyor abi.
Vermiyorlar lan.
54 düşüyor işte.
Vermiyorlar işte.
Sanki kalıyorsun.
Diğer derslerim yok.
Ben sadece İngilizce yüzünden gidiyorum. Bir de OC çok gıcık.
Ben de İngilizce sayesinde teşekkür alıyorum.
Düşünemedim.
Arkadaşlar 69.10'du. İngilizce öğretmeni dedim hocam alamıyorum. Bir puanım eksik.
Bak işte gördüğünüz yağcılık yaptım. Yoksa almıyorum.
Sen de git, sana da verirler bir puan. Geri zekalı.
Ha, yağcılık. Ne mesela ben yağcılık yapsam ne olur sen biliyor musun?
Ya siktir lan.
Kıyamet kopar. Sor Aydın'a. İstersen değiştirelim yani hocaları.
Aydın kim lan?
Burada Aliens'ların kralı dururken.
Bir Yasin Hoca verdi puan oğlum. Diğer hiçbir hoca vermedi. Hatta çoğu kızdı bana.
Yani.
Diyor çalışmıyorsun çalışmıyorsun, bizden niye puan istiyorsun?
Yani.
Bir Yasin Hoca acıdı bana verdi bir puan. Ama 69 puanı tamamen ben kendim aldım yani. Arada bir şey olmasın.
Ben Pikachu gibiyim oğlum.
Abi bölümü bitireceğiz dedi ki o ardından 20 dakika geçti. Ardından fırtınalar kopacak.
Ve Ozan yine kellesi gidiyor.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bu sefer gerçekten bitiriyorum. Beğenip abone olmamayı unutmayın.
Ozan tam öldüm bitirdim mi?
Bay bay.